Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Fotoğrafı yansıtıp kar altında devam ediyor.
Roblox'ta oynayacağımızı bilmeyenler ise çok kolay bir şey. Arkadaşlar hala yolda yazmadıysanız yok, ne oynayacağımızı yazın. Aa, benden bakın tabii ki. Ne oynayacağız? Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar hem de çok komik bir şey. Sandalye kapmaca. Arkadaşlar sandalye kapmaca o kadar iyi ki. Herkes bu oyuna yanılmaz acı. Noob oyunu bu. Tabii ki ben noob oynamadığım için prolar da girebilir. Ben sandalye kapmaca da çok iyi. Arkadaşlar şu an ilk girdiğim için böyle. Hadi adamın dibi. Allah Allah. Hadi ulit. Arkadaşlar bugün ben tek başımayım. Yarın bir tane arkadaş, bir tane kişi geliyor. Onu da tabii bilin artık yani. Yorumlara yazın kim geldiğini. Yorumlar hem de çok iyi olacak.
Sen bizi
Arkadaşlar bunlar ne yazıyor abi?
koru.
Ben de bir şey yazacağım o zaman.
Hakikatin tez zamanda açığa çıkmasını nasip eyle.
Bu kadar abi.
İlmin ve
Ne yazacağımı bilmiyorlar.
kuşatmıştırsın. Ruhların
Ya da onlara işten soracağım. Bir R. Evet bu arada arkadaşlar. Hadi bu sayı kaç? 20'de A. Hayır size. Evet arkadaşlar. Size bu nedir soracağım.
Ömer'imizi bize bağışla.
Bak hiç kimse bunu bilmiyor.
Suçsuz yere hapse girmesine izin verme ya Rabbim.
Bak arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Bu kadar. Arkadaşlar bakın ne yazdım.
kimse
Ne yazacak mı?
keşke
Ben buldum bunu.
Yaralarımızı ancak senin Doğru dillerin en büyük destekçisisin. Uğradığı bu haksızlığa karşı Ömer'imi koru.
Ömer'imin suçsuz olduğunu kullarına göster ya Rabbi.
Allahu Ekber. İstanbul. Bunu herkes yapar ama ben de yaptım. Allah. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu şey yapar ya.
Onun
İzlediğiniz bir şey varsa ben izliyorum.
Bilmek
Onların yaptıklarını çalmak değil ya. Onların yaptıklarını yapmaya çalışıyorum da yapamayacağım.
direnme gücü ver ya Rabbi.
Kesin.
Üzerimize sabır yağdır.
Arkadaşlar Noob kafa ne yapıyor bakın.
Ayaklarımızı yere sağlam bastır.
Din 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 ne yapıyorsun Noob'cuğum?
Senin adaletine güveniyoruz.
Noob'cuğum. Kafanı alsana beni ya.
İnanıyoruz.
Allahu Ekber, hadi kazansana orayı. Çok sinirlendim lan. Bakın arkadaşlar emoji açacağım. Arkadaşlar bence biz en iyisi Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars'a gidelim. Kaç saattir gelmiyorlar. Bak arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğim. Arkadaşlar Brawl Stars var.
Alo, Ceren Hanım. Günaydın, hayırdır? Nisa'cığım günaydın. Müsaitsen bugün restorana gündüz gelebilir misin?
Aa, bir de şunu unuttum.
Çocukları bırakabilir misin?
Like atmayı, abone olmayı, zile basmayı unutmayın.
Tabii ki ben babalara bakar çocuklara da bugün kardeşimin yanında olmam gerekiyordu.
Yemin ederim ne olacak ya?
Önemli bir durum var da bu benim için acil bir durum Nisa. Bugün çok önemli misafirler gelecek. Birkaç saatliğine gelsen çok memnun olurum.
Gene bu karakterle arkadaşlar.
İnan bana mecbur kaldım. Tabii ki biliyorum, biliyorum. Tamam, ben halledeceğim. Geleceğim. Tamam, bekliyorum. Teşekkür ederim.
Ay.
Anne ben çıkıyorum. Görüşürüz. Tamam oğlum. Kahvaltıyı hazırladım. Tekrar
Oyun başlamış, önümden çekil oğlum. Oyunda ah yandım. Yandım yandım yandımın dibi olacak. Ya yandım işte bunda da. Bak bu canı yanacak ha. Bak. Ben iki uçuyorum, o kaçıyor. Allah. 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 Onun iki tane canı var. O benim. O benim lan. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Benim seninle yaptığım anlaşmayı bugün
Ha ha ha.
Ne kadar Ciddiye aldı seni ya.
Emine, duyuyor musun sen beni?
İlk önce emojiyi kuralım. Oh. Evet, savaş yapıyoruz.
Aklını yiyeyim senin ya. Ha? Gocunmam ki kızım, toplarım ben. Ha? Bak burada da var. Nereye gideceğiz ya, Allah Allah. Aksine gitsek
Abi. O zaman bir önden o.
Ama ben
Arkadaşlar beni izliyor musunuz? Bakın şimdi çok Barley bir yüklü mü? Bismillah Barley'nin yüküne. Hadi o zaman abi bir. Abi bir de bir yüklü. Oh bir de bir yüklü. Hadi baş. Uy çok fenaydı arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim adamım, ben ölmem. 1000 canım var hala, 4000. Ama arkadaşlar bu oyun olduğu için gerçek hayatta sosyal yemeği daraldı. Oyun olduğu için yiyorum ben bunu. Çünkü oyun bu, ne var? Allah, 8 yüklü 11 yüklü. 8 yüklü 11'liğe çok fena vuruyormuş. O zaman ben de şunu aldım. Kolekta seni öldürürüm istersem. Öldürürüm bile. Mükemmel mükemmel kaldık. Hadi. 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 Yes. Yes. Yes adamım.
Geç olmadan çıkalım.
Arkadaşlar bakın çok. Arkadaşlar tabii bu Minecraft istiyorsanız bu işi de onu harcayın. Bu kadar.
Hadi geç lütfen.
Bu kadar basit.
Niye öyle bana yaptın?
Arkadaşlar onlara inanmayın. Oradaki videolar çok ya manyakça, inanmayın onlara ya. Onlar bir şey değil. Bir şey değil onlar arkadaşlar. Bunlar sizi korkutmak için ayarlıyorlar. Oradaki Brawl Stars videolarını izlemeyin. Ya Brawl Stars yasaklanmış ama ben oynuyorum. Hiç yasaklanmış değil. Öylece bir tane Brawl Stars arkadaşlar. Öylece. Bak arkadaşlar cidden öylece bir tane Brawl Stars. Yazık oluyor Brawl Stars'a da.